1945 yazında Hiroşima'nın üstüne bırakılan AtomBombası yalnızca bir şehri değil, bir nesli sessizce içten içe yok etti. Kimi yıkımı anında yaşadı, kimi ise yıllar sonra. Sadako Sasaki işte bu büyük felaketin geride bıraktığı görünmeyen yaralardan biriydi. Henüz 2 yaşındayken yaşadığı Hiroşima'da patlayan bomba onun hayatına o an değil 10 yıl sonra dokunacaktı. Hanımlar ve beyler, Sadako sizlerle. Keyifli seyirler. Sadako büyüdüğünde neşeli, enerjik, koşmayı seven, geleceğe umutla bakan sıradan bir çocuktu. Atletizm yarışmalarında birinci olmak istiyor, hayata sımsıkı tutunuyordu. Ancak bir gün okulda başı dönmeye ve kendini halsiz hissetmeye başladı. Doktorlar teşhisi koyduğunda ailesi yıkıldı. Sadako atom bombasının ardından yayılan radyasyona bağlı olarak lösemiye yakalanmıştı. Fakat o bu haberi bir son gibi değil, içinden gelen direnişi başlatacak bir sinyal olarak kabul etti. Sadako'nun hastane günleri yaşamla ölüm arasında bir bekleyiş değil, küçük ellerle verilen büyük bir mücadeleye dönüştü. Abisi Masahiro'nun ona anlattığı Japon efsanesi aklında yer etti. Eğer hasta biri 1000 adet kağıttan turna kuşu yaparsa tanrılar dileğini kabul ederdi. Sadako'nun dileği çok basitti. Yaşamak. Ve böylece her gün elleriyle bir turna kuşu katlamaya başladı. Sayılar ilerledikçe umudu da büyüyordu. Her kuş onun gözünde bir dua, bir direniş, bir yaşama arzusu haline geldi. Sadako'nun yanında yalnızca ailesi değil, dostları da vardı. En yakın arkadaşı Mitsue ona renkli kağıtlar getirir, birlikte dua ederlerdi. Ailesi çaresizliğini gözlerinden gizleyerek onun güçlü kalmasını sağlamaya çalışıyordu. Babası her sabah hastaneye umutla gelir, annesi gece boyu başucunda beklerdi. Ve turnalar katlandıkça Sadako'nun gözlerinin içi umutla parlar, elleri zayıflasa da kalbi direnmeye devam ederdi. Ama ne yazık ki turnalar onun ömrünü sonsuz kılamadı. Sadako 644. kuşta gözlerini yumdu. 1000 taneye ulaşamamıştı. Ancak onun başladığı bu küçük direnişi arkadaşları tamamladı. Kalan 356 turnayı onlar yaptı ve böylece Sadako'nun dileği sembolik olarak da olsa tamamlandı. Bu turnalar yalnızca onun değil, savaşın gölgesinde büyüyen bütün çocukların sesine dönüştü.
Bugün Hiroşima Barış Parkı'nda Sadako'nun bir heykeli bulunur. Elinde tuttuğu kağıttan turna kuşu geçmişin karanlığına rağmen geleceğe tutunan bir umudu simgeler. Dünyanın dört bir yanındaki çocuklar barış dileklerini turnalarla birlikte bu heykele bırakırlar. Çünkü Sadako'nun hikayesi yalnızca bir çocuğun hastalıkla mücadelesi değil, barışa adanmış, saf ve sessiz bir çağrıdır. Ve biz Sadako'nun ardından hala şunu sorarız kendimize. Eğer küçük bir kız elinde yalnızca renkli kağıtlarla barış için savaşabiliyorsa biz neden hala susuyoruz?